Ramazan'ın vazgeçilmez lezzeti olan ve sahurda yendiği zaman oruç tutan kişiyi tok tutmasıyla bilinen kuru yufka hazırlama geleneği yaklaşık bir asırdır devam ediyor. Şimdi size hem sattvik beslenmeye uygun hem de sattvik beslenmeye uygun olmayan börek tarifleri vereceğim. Sattvik beslenmek isteyenler o tarifi yapar, sattvik beslenmeyenler ise peynirli olan tarifi yapar. Sattvik olmayan peynirli tarifimizden başlıyoruz. Tavamın altını yağladım. Bir adet yufkamı suyun önünde bu şekil ıslatıp, gördüğünüz gibi ıslatıyorsunuz kuru yufkayı. Tavanıza diziyorsunuz. Tavama dizdim. Şimdi de üzerine hazırlamış olduğum karışımı ekleyeceğim. Bu karışımda da peynir, maydanoz var. Siz bu karışımı eklemeden önce yumurta ve sütü bir yerde çırpıp da ekleyebilirsiniz. Ben unuttuğum için sonradan ekliyorum. Ama yumurta ve sütle ıslattığınızda da çok güzel oluyor. Biraz da yağ eklediğiniz zaman. Şimdi üzerini yine ıslatmış olduğum bir adet yufkayla kapatıp bir tarafını kızarttım. Balık tavasında yapıyorum. Balık tavasının bu şekil bir kapağı olduğu için. Bir tarafını kızarttım. Şimdi diğer tarafını kızartacağım. Tavama yine biraz yağ ekliyorum. Tereyağı ekledim. Siz de tercihinize göre bir yağ ekleyebilirsiniz. Bir yönü kızardı. Şimdi diğer yönünü kızartıyoruz. Bu tarif sadece 5 dakikanızı alıyor. Düşünün, sahurda hiç vaktiniz yok. Hemen hemencecik bu şekil bir börek yapabilirsiniz. Birinci tarifimiz hazır. Şimdi de diğer tarifime geçeceğim. Öncelikle şunu belirteyim. Bu kuru yufkalar su, tuz, unla yapılıyor. Başka bir şey girmiyor. Bazıları süt ekliyor ama sadece su, un, tuzla yapılıyor bu kuru yufkalar. Ve günlerce dayanıyor. Marketlerden alabilirsiniz. Her yerde satılıyor. Pratik bir şekilde alın. Bir yıl, 2 yıl bile evde dayanıyor. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi yaptığım böreği gösteriyorum size. Ben ince yaptım. İsterseniz bunu böyle aynı kalın börekler gibi de yapabilirsiniz. Şimdi de patatesli olan sattvik tarifimize geçiyoruz. Patatesleri haşladım. Tabii bu şu anki gördüğünüz patates bayağı fazla. Ben başka şeyde kullanacağım için hepsini toplu şekilde şu an eziyorum. Patates sattvik beslenmede kullanılıyor. Tabii bunu sattvik beslenen de beslenmeyen herkes yapar. Sadece sattvik beslenenlere uygun olduğu için belirtmek istedim. Şimdi kullanacağım kadarını bir alıyorum. Taze zencefil kullanacağım. Biliyorsunuz ki taze zencefil sattvik beslenmenin vazgeçilmezi. Ama sattvik besleniyorsunuz diye her şeyde de taze zencefil kullanacaksınız diye bir şey yok. Ben faydalarından yararlanmak için kullanıyorum. Zeytinyağının üzerine taze zencefili ekliyorum. Üzerine biraz karabiber ekliyorum. Karabiber patatese yakışıyor. Ama siz yine tercihinize göre farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Kırmızı pul biber ekliyorum.
Birazcık da nane ekliyorum. Yine söylediğim gibi bunlar şart değil. Ben kendi sevdiğim şeyleri ekliyorum. Ve reyhan. Reyhan gerçekten çok güzel. Ben çoğu yemekte kuru reyhan kullanırım. Kuru reyhana da bayılırım. Eklediğiniz baharatların oranı, tercihini size bırakıyorum. Ben bunları kullandım. Ayrıca bunları patatesle sevip sevmediğinizi şu şekilde yapabilirsiniz. Patatesle biraz birleştirip o şekilde ağzınıza atın. Zencefili de. Zencefili patatesi biraz birleştirip ağzınıza atın. O tat hoşunuza gidiyorsa demek böyle biraz kavurunca da hoşunuza gidecek. Baharatı biraz yoğun oldu aslında. Ben onu biraz açabilirim. Biraz daha haşlanmış patatesle ekleyip baharatını azaltabilirim. İç malzememiz hazır. Şimdi de pişirme işlemine geçelim. Tavamızı yağlıyoruz. Tavamızı yağlamak için de ben zeytinyağı kullandım. Siz de yine tercihinize göre herhangi bir yağ kullanabilirsiniz. Kullanacağım yufkalar bunlar. Kuru yufka. Bunları ben suyun önünde ıslatıyorum. Arkalı önlü. Yalnız ıslatırken dikkat edin. Hemen böyle yumuşadığı için lavabonun içine düşebilir. Hızlı bir şekilde ıslatın arkalı önlü ve tavanıza böyle kırarak, zaten böyle elinizde yumuşuyor hemen. Şekil çok önemli değil. Zaten pişince birleşiyor. Ve iç karışımınızı da ekleyip onun da üzerine yine bir yufka ekliyorum. Tabii bu yufkanızın, böreğinizin daha kalın olmasını istiyorsanız bunu 4-5 yufkayla da yapabilirsiniz. 2 yufka altına, arasına yine karışım, yine üzerine 2 yufka, o şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu hazır. Şimdi de ben sattvik olmayan patatesliye geçiyorum. Onun için de tavama tereyağını ekledim. Yine patatesi ekledim. Reyhan ekliyorum. O bir taraftan sattvik olan pişerken ben sattvik olmayan patatesliği yapayım. Yine söylediğim gibi reyhan eklemeniz şart değil. İçerisine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Veya hiçbir şey, sade böyle patates tereyağlı seviyorsanız sade patates tereyağı da yapabilirsiniz. Aslında bu tarifte de sadece sattvik olmayan peynir ekleyeceğim. Bunun sadece farkı peynir olacak. Böyle kumpir gibi oluyor ya, patatesin içinde tereyağı, peynir, o şekil olacak tadı. Aslında benim kullandığım tereyağı, süt ürünleri sattvik beslenmeye uygun ama yine de siz bulamayacağınız için ben size belirtmiyorum kullanın diye. Biraz tuz da ekliyorum. Şu aşamaya kadar tereyağı hariç bu da sattvik. Yani şu aşamaya kadar bu da sattvik ama ben bunun içerisine kaşar peyniri ekleyeceğim. Zaten sadece evde kaşar peyniri sattvik beslenmeye uygun değil. Diğerlerinin hepsini annem yapıyor. Bunu da tek tarafını kızarttım. Bakın gördüğünüz gibi enfes. Bu sattvik olan tarif. Şimdi ben sattvik olmayan tarifimi yapıyorum. Gerçekten çok güzel. Çıtır çıtır kızardı. Çok güzel oldu.
Şu gördüğünüz sattvik olan ve şimdi bu sattvik olmayan tarifimin içerisine ne ekliyorum? Bunun satvikten farkı peynir. Kaşar peyniri ekliyorum. Siz yine istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Siz de evde bu şekil, evde sattvik beslenmeyenlere bu şekil, kendinize de sattvik beslenmeye uygun börek hazırlayabilirsiniz. Biraz zor olur hani iki çeşit hazırlamak ama olsun. Yo, aslında çok zor değil. Bir bu tarif sadece 5 dakikanızı alıyor. 5 dakikada bu 10 dakika. Aslında 5 dakika bile değil ya. Hızınıza bağlı. Çünkü kuru yufka hazır. Hemen böyle ıslatıyorsunuz, pişiyor. Böyle pişmesi, çevirmeniz zaten çok hızlı davranmanız gerekiyor. Ve hazır. Çok güzel. Gözleme canınız çektiği zaman alın size gözleme. Alın size börek. Daha kalın yapmak isterseniz söylediğim gibi kalınlaştırabiliyorsunuz. Çok güzel oldu. Yufkaları da annemle birlikte açtık. Bir yandan yufkaları açarak bir yandan da pişirme işlemini yaptık. Bunlar söylediğim gibi 2 yıl hatta 1 yıl üzerinde hiçbir şey olmuyor. Evinizde bulunsun, acil durumda hemencik çıkartın. Bu şekil böreğinizi yapın. Hem kahvaltıda hem sahurda. Canınız ne zaman isterse. Ayrıca bir tarafını kızartırken diğer tarafını da kızartırken yine tavaya tereyağı ekliyorsunuz. İki taraflı pişsin diye. Sattvik beslenenler ona göre bir yağ kullanır. Diğer tarafını da pişirdikten sonra yufkalarınız, börekleriniz ya da gözlemeniz, patilanız artık ne söylerseniz hazır. Kalınlığı da size kalmış. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Hazırlanması oldukça kolay ve hızlı olan kuru yufka ile yapılan börek, sahurda yenildiği zaman oruç tutan kişi iftara kadar tok tutmasıyla biliniyor. Ayrıca şunu da belirteyim, bu kuru yufkalarınızın arasına aynı böreklerde yaptığınız gibi sos da ekleyebiliyorsunuz. Bu sosları da şu şekilde hazırlayabilirsiniz. Su, maden suyu, süt, yumurta. Bunları çırpıp yufkalarınızın arasına ekleyip sonra da malzemenizi ekleyebilirsiniz. O şekilde çok güzel oluyor. Bu kendinize göre deneyin. En memnun kaldığınız şekli yapın. Yoğurt, zeytinyağı, eritilmiş tereyağı, tuz, karabiber ve benzeri böyle aralara eklenebiliyor. Bunlardan herhangi birini yapıp bu sosları içerisine ekleyebilirsiniz. Bu çok kolay, pratik, hiç vakit almayan ve çok lezzetli olan bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ramazan ayının vazgeçilmezi ve ayrıca bu bir gelenek. Bu o kadar kolay bir börek ki kesinlikle deneyin. Sadece buradaki en zor olabilecek şey kuru yufkaları akan suyun altına tutup her iki yüzü tamamen ısınıncaya kadar hızlıca yıkamak. Bunu da artık yaparsınız diye düşünüyorum.
Bunu deneyip lütfen yorumlara yazın. Merak ediyorum düşüncelerinizi, yorumlarınızı hem de başkalarına tavsiyelerinizi de eklemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Aynı isimde Instagram adresimi de takip edip paylaşımlarınızda beni de etiketlerseniz ben de hikayemde paylaşmış olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.